Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Squid Game e, oyuncularını buluyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Squid Game oyuncularını bulacağız. Şurada oyuncu dört yüz elli altı var. Ben bunu aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu adamı zaten. Sigung. E, tamam arkadaşlar. Şurada Thanos var. Hemen Thanos'unu alalım. Aa, e, V I P'miş arkadaşlar. Her neyse tamam. Şimdi başka kim var arkadaşlar? Bakıyorum bu kim? E, bunu alayım. Ha, gruba katılma olayı. Tamam arkadaşlar. Ya, lan oyuncu... Aa, ben aldım. <laughs> Arkadaşlar gruba katılmadım ama o aldım. Tamam arkadaşlar, efsanevi aldık. Çok iyi, hemen gidelim arkadaşlar. Şimdi merkeze doğru gidiyoruz abi. Bu arada şöyle göstereyim, bayağı bir oyun falan var. Şöyle bayağı büyük bir map'imiz var. Burada bunları bulmaya çalışacağız. Yine internet gitti galiba arkadaşlar. Neyse ben şunu alayım. Vay, aldım. Alamadım, internet gitti. Kesin şimdi tekrardan gidecek arkadaşlar. Neyse alalım şunu. Al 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 al. Alamadım. Neyse almışımdır herhalde. Bakayım. Hmm, Chams arkadaşlar, ne oluyor lan? He, misket oyununun olduğu yerdi burası biliyorsunuz ki arkadaşlar. Hadi bakalım. Kanksi B yok. Tamam. Bunu alalım hemen. Şu yukarıda bir şey mi var? Yok. Yokmuş arkadaşlar. Hmm, buralarda var arkadaşlar. Galiba karışık ya. Sezon bir ile sezon ikinin karışığı arkadaşlar. Bu ne abi? Radar diyor. Neyse şunu alalım hemen arkadaşlar. Hadi bakalım. Şurada bir tane var. Ee, epikmiş arkadaşlar. Oyuncu iki yüz on. Bunu hatırlamıyorum abi. Bu belki ikinci dizide vardır. Bu ne abi? Bunu da bilmiyorum. Neyse bunu da alalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bakıyorum yukarılara falan. Bu da epikmiş bu arada arkadaşlar. Hadi bakalım. Şurada var. Şurada var. Tamam hemen gidelim bakalım. Hop. Bu, bunu bakayım. Bunun, buraların içinde var mı? Yok arkadaşlar. Bunun içinde yokmuş. Şuraya bir de bu neymiş? Arkadaşlar bakayım. Hmm, bu Bu ne abi? Bunu bu, bakayım bir. Belki tanırım. Alayım şunu. Al, aldım ben aldım ha. Tamam. Hadi bakalım. Oyuncu sıfır kırk dört. Yok hatırlamıyorum. Mitikmiş bu arada. Bu da gittikçe iyi oluyoruz. Bu ne abi? Hmm, aldık. Neyse durun bakalım. Bir obimiz var. Hemen şu obiyi yapalım. Ee, oyuncu sıfır altmış altı. Bu da epikmiş arkadaşlar. Vallahi oyun güzel gibi şöyle. Obi falan yapabiliyoruz. Mini game'ler var. Bu ne abi? He, bunu bilmiyorum. Bu ikinci dizide var büyük ihtimalle arkadaşlar. Daha izlemedim ikinci diziyi. Hadi bakalım. Şu atlıyorum arkadaşlar. Bu aralar birazcık fazla Squid Game oyunu bili- geliyor biliyorum ama şu anda popülerde arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Biz de çekiyoruz derken o bu kadını bilenler bilir arkadaşlar. Bu ilk dizide vardı. Bu şerefsiz. <laughs> Neyse arkadaşlar. Aldık mı bu arada ben bunu? Aldım mı lan? Neyse oyuncu iki yüz on iki evet. Mitik bu da. Buralarda olduğu için mitik bunlar da büyük ihtimalle. Neyse. Ee, onu almıştık arkadaşlar. Bu ne? Legandino elli iki diye bir adam var. Neyse. Dur bakalım, bunun içinde de biri varmış. Bu arada bunu da fark ettim. Dur bakayım bu ne? Ha, bu biliyorum ya.
Şey, maskeli özel V I P şeyler, e, misafirler. Evet, bunu biliyorum. O karışık dediğim gibi, evet V I P beş. Heh, evet V I P beş arkadaşlar. Tamam, buralarda bakayım, burada bir şey yok abi. Şimdi şu yukarıda falan var mı? Bakıyorum yani buraları herhalde boş boşuna yapmamışlardır diye düşünüyorum. Var mıdır? Bakayım şöyle bir. Allah, yanlış yere açtım, durun. Burada yoktur ya arkadaşlar. Tamam, yokmuş burada. Hemen gidelim. Varsa da göremedim, bilmiyorum. Şuradan bakayım, üstünüze falan takabiliyor musunuz bilmiyorum da. E, açıklama diyor. Bunu takamıyor. Bunu galiba takamıyoruz arkadaşlar. Her neyse, bu arada burada şunu buldum. Bu kimdi ya? Bu ilk dizide yoktu. Bu oyuncu yoktu arkadaşlar. Bilmiyorum. Hop hop bakalım. Ee, o bu arada efsaneviymiş. Bunlar bir kenarda gizli köşede olduğu için efsanevi bu arada. Hadi bakalım. Bak bak. Şu bak burada iki, iki tane daha bulduk bu arada abi. Çok iyi, çok iyi. Tamam. Aa, bu şey değil mi? Ali lan. Ali. Pakistanlı Ali. Aga be. Aga be. Bunu sattı bu arada. Ee, siz sakın böyle kişi olmayın. yüz doksan dokuz o çok kötü. Bu misket oyunda satmıştı şey. E, C Gong'un arkadaşı. İşletme fakültesinden mezun olan adam. Oğlum var ya, misketleri değiştirmiş şerefsiz ya. Oyuncu iki yüz elli dört, bu da epikmiş bu arada. Bakayım böyle şu tepeden. Şu anda buradaki gördüğüm her şeyi almışım. Tamam, şimdi şuralara gidelim bir de. Belki buralarda, bu ne lan? Bu kim oğlum böyle? Sen ne yapıyorsun? Bunlar galiba üstü gitmiş. Ee, neyse her neyse. Şimdi şuraya doğru gidelim isterseniz arkadaşlar. Hız bobin diyor. Aa, bak bu birazcık sıkıntı. O zaman şöyle yapalım. Eğer inşallah bu şeydir, bakayım. Bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ha, bu değilmiş arkadaşlar. Tamam. Böyle tamam. Bu, bunu böyle yapa yapa anlayacağız arkadaşlar. Şöyle. Tamam, bu da şuymuş. Allah, düşüyorduk. Şöyle şu galiba. Lan oğlum atlayamadım. Neyse arkadaşlar, durun. Durun durun durun. Abi öl. Abi ne kadar düşeceğim daha, öl ha. Tamam arkadaşlar, şimdi oraya gidemedik olsun. O, oraya başka bir zaman gideriz ve şuralarda falan bir şeyler varmış derken ne oldu? Ha, doğduk tekrardan. Şunu ben bir almaya çalışacağım. Belki alabilirim bunu da böyle. Thanos'u alabilir miyim? Alamadım. Ee, evet. Buralarda şurada var bak. Şunu almamışız. Şunu görmemişiz. Şu ha bu dur bir dakika. Ben bunu nereden çıkacağım? Ha, buradan dur. Hop. O, oy <laughs> nasıl taklattım ben. Ee, ha yandan çıkılıyormuş. Aa, bu arada burada şey var. Bu, bu adam bilmiyorum. Bu adam galiba yeni filmde var. Hop, aldım mı? Aldım herhalde. Neyse dur. Oyuncu sıfır yedi. Bu ikinci dizide olan bir karakter galiba. Bilmiyorum yani. Hop durun, zıpla. Bir abi zıpla. Heh, aldık. Bu şey yaşlı ne? Bu ilk bölümde vardı biliyorum. Nadir buradakiler. Şurada da var bakın. Neyse buraları sonradan alırız. Yukarıda da bu arada bir şey varmış. Her neyse. Şimdi Bu ne abi? Buraya yeni kişiler gelmiş. Biraz önce bunlar yoktu. Yeni girmiş bunlar arkadaşlar. Ben birazcık daha hızlı koşabilir miyim ya? Hepsi Robux'u galiba bunların arkadaşlar. Neyse durun. Şu yan taraflarda bazı yerler vardı. Oraya gidelim isterseniz hemen. Ses kapatalım yani. Ses zaten açık değil ya. Kapatalım arkadaşlar. Bakalım. Yana gidiyoruz arkadaşlar. Şu yanda mesela şey var. İkinci bir dizideki bir oyun var. Ee, şunu hemen al alacağım. Ondan sonra şuraya gideceğim. Orada da şey var. Abi ne, dur, yine Robux şey geldi. Evet. Şunu alalım. Tamam. Oyuncu iki yüz kırk. Bu da süper nadir ha. Süper ender. Süper ender düşün arkadaşlar. Süper nadir diyor. Bu kim? Bunu vallahi hatırlamıyorum. Ben vardı bir dizide de hatırlamıyorum. Çubuğun sok aşırıcı. Allah Allah. Bu ne abi? Burada şey var. Dikdörtgen var. Ee, şuna bakayım. Şurada var bir oyuncu. Şunu alayım. Bakayım. Ee, bu bu kimdi ya? Unuttum. Arkadaşlar unutmuş olabilirim. yüz yetmiş sekiz. Vallahi hatırlamıyorum arkadaşlar. Hmm. Hemen arkadaşlar şuradan gidelim. Şunu kapatalım bu arada abi ben. Kapatacağım. Arkadaşlar şu bir dakika, bu kimdi? Bu, bu da ikinci diziden büyük ihtimalle arkadaşlar. Şimdi bilmiyorum yani, ilk dizide böyle karakterler yoktu. Ha bak şurada biri var. Hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şunu da bir alalım. Bu da bayağı bir aldık şu anda arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ve çok da yokmuş zaten arkadaşlar. Bu oyun iki bölümde falan belki bitebilir ya da üç bölümden kötü. Bakalım bu kim? Bir dakika, bu kim? Lan aldım mı? Aldım evet. sıfır yirmi iki Allah Allah. Bu ilk dizideki bir karaktere benziyor. Evet hatırlıyorum da. Ee, ilk dizideki karakter değildi büyük ben. İlk dizide son bölümde ölmüştü biliyorsunuz ki. Hop hadi bakalım. Oğlum adam havada kalıyor. <laughs> Adam, adam fizik kuralları aykırı bir şekilde bir şey yapıyor. Neyse. Şurada hemen şuradan zıplayacağım. Parkur yapacağım galiba da ben nasıl yapacağım? Shift lock yok ya. Bir shift lock, shift lock olsa hop. Olmadı arkadaşlar. Durun, nasıl yapacağız? Buradan bir yerden tırmanılıyordur buna illa ya. Ha şöyle mi yapacağız? Durun durun durun. Şöyle bir, bir şey söyle, bir şey deneyeceğim. Dur bakayım. Olur mu? Bak şuradan abi dur. Hop. Bakın şöyle yapsam. Aa vallahi yaptım ha. Bu da şey V I P iki. Evet bu V I P iki idi arkadaşlar. Bunun geyik falan vardı hatırlıyorum. Ha bak bu bu şu adam var ya. Bu adam ilk dizideki en şerefsiz karakterlerdi ha. Bu ıı, şey zorba zorbadı. Zorbaydı. <laughs> Evet konuşamadım. Evet sakın size zorbalık yapmayın arkadaşlar. Kötü bir şeydir. Ee, şuradan nasıl çıkacağımı taktiğimi biliyorum artık. Oy yalnız. Bu kim? He, memur evet arkadaşlar. Bu e, şey ikinci şey pardon birinci bölümün sonunda e, öldürülen memur. Evet yani onun hikayesini bilenler bilir. Hemen şunları, şunları da alalım artık yavaştan ilk bölüm bitsin. Ya da direkt bitsin bilmiyorum. Hadi bakalım. Şunu aldık arkadaşlar. Hemen aldık. Bu kim? Bunu bilmiyorum.
Oyuncu üç yüz beş. Bilmiyorum, belki bu bunu ben tanıdık geliyor da belki ikinci bölümde falan da olabilir, hatırlamıyorum. Bu birinci bölümde vardı, bunu hatırlıyorum. Ee, oyuncu kırk altı, evet bu sanki vardı. Bu hatırlamıyorum arkadaşlar, çok hatırlamıyorum bunları. Hadi bakalım. Oyuncu dört yüz kırk dört, tamam. Bu ilk bölümde yoktu, bunu hatırlıyorum arkadaşlar. Şu aldık, tamam. Şunu da alalım artık, yavaştan videomuz bitsin. Vallahi bayağı bugün e, kazandık, söyleyemedim. Şu kim? Bu ha bak işte arkadaşlar, Ali'yi öldüren buydu. Hı hı. Evet, Ali'yi öldüren buydu. <laughs> Neyse arkadaşlar, o zaman e, şuradan size göstereyim hemen. Karakterleri ara diyor. Şöyle şu anda toplamda kaç karakter? E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz karakter kalmış arkadaşlar. Onları da buluruz arkadaşlar ikinci bölümde. O zaman abi bugün bu kadar olsun. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.